S selamlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeniden ben, yeniden ben ve yeniden ben. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber korku oyunu oynayacağız. Bu korku oyunu. Yemin ederim ki hiçbir şekilde oynamadım. İngilizce midir nedir bilmiyorum. Yemin ederim ki bilmiyorum. Kim kimin ne zaman ne, ne zaman oynadığını da bilmiyorum. Gördüm böyle, baktım böyle, herkes diyor çok korkunç falan filan. Millet diyor altıma sıçtım. Ben altıma sıçacak mıyım? Bakacağız. Kimin şeyi daha büyükmüş bakacağız. Şimdi gidelim bakalım. Açın lan kapıyı, abiniz geldi. Hop, o, bu ne kız? Aha. Deliler hastanesinde miyim amına? Kapı açılır mı? Ananı. Ya sana ne ya, istediğim yere giderim. Ama bu ne? Çivi mi? Hayalet neredesin? Sana sokacağım çiviyi. Ben ne yapacağım lan? Ben bunları top... Bu ne kız? Hoppa git. An. Hani oğlum ya, hiç de korkunç değil amına. beş dakika sonra benim altıma sıçış şekli. Ananı, bu ne? Geç lan. Of, o neydi? Açıl lan kapı, kapı gibi aman. Ananı sik. Ananı sik. Altıma sıçtım. Ananı sik. Ee, yok kork ko, ananı sik. Ee, lan çık. Reklam değildir. Ay top top gibi ya. Oğlum altıma sıçtım. Kaç dedi? Tam diyecektim ki gelmeyenin amına koyayım diyecektim. Ben altıma sıçtım. Yok yani altıma sıçmadım yani. O e, bir refleksti yani. Beni bilen bilir ya. Korkar mıyım lan? Hayırdır oğlum? Ver bakalım bana. Burası tamam. Gelsin hadi yumruğu koyarım. Tamam, ben öğrendim. <laughs> Çok da korkunç değildi yani, değil mi? O refleksti. Aha sakız. Ay, ay <laughs> sandık sakıza sandığa sakız dedim. Neredesin lan? Nerede? Ama ben bu video ay var ya, ben bu oyunu oynarım lan. Tabi bir tek altıma sıç. Oha kapı. Korku filmlerinde kapılar. Kapı açık oldu mu girerler. Oğlum açıl lan. Aa, bu niye bu kadar minnak? <laughs> Aha orada bir tane daha şey var. Burada iki tane var. Ver lan. Thank you very much.
Ananı sikeyim kaç. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Abi gelme abi, bokunu yiyeyim abi. Geliyor mu lan? Gel lan. Ananı sikeyim. Altıma sıçtım. Hay hay reklam gibi ananı altıma sıçtım. <gasps> Oh shit motherfuck man, shut up. Shut up here. Shut up. Tamam lan gelse oğlum, altıma sıçtım amına koyayım. Lan ver. Aa, bu sefer yok. O ne lan? Biz böyle mi gördük babamızda? Tuvalet kağıdı zannettim amına. Bu ne oğlum amına? Tamam siktir et. Bu oğlum oyunu var ya, yemin ederim ki ilk kez, ilk kez oynuyorum. Henüz çanta mı bulayım? Çantayı sana mı sokacağım? Way and I gonna gonna do the way. And ananı sik. Ben açmadım. Bana basınca ne oluyor? Bir şey olmuyormuş. Biz böyle tamam, bu sefer aşağıya ineceğiz demek ki. Kaç. Gel lan. Gelme, şaka yaptım. Gel lan gel. Şaka yaptım, gelme. Şaka şaka şaka, vallahi şaka. Abi Kur'an çarpsın şaka. Gel lan mıdıtta. Geliyor mu lan? Ananı. Geliyor mu? Ay! Gelme abi, bokunu yiyeyim abi, gelme. Geliyor mu lan? Aa, geliyor. Kaç. Kaç. Ananı sikeyim, kaç. Abi bir anda önümde belirirsen altıma sıçarım ama. Oğlum bu böyle nefes aldıkça daha da çok altıma sıçıyorum. Oğlum kes lan çenenin çene yayısını. Ya nerede hani gelmiyor? Ananı. Ananı sikeyim. <gasps> Pardon küfür ettim. Ama altıma sıçtım. Buna giremiyorum ben. Oğlum korktum bak. Evet işte böyle bir yere gelirseniz yapacağınız ilk şey bu olması lazım. Kaçış, topuk. Gelsin lan hadi. Nerede? Ananı sikeyim, buradaymış. Abi burası senin yuvan mı amına koyayım? Gel lan gel, göt veren. Şaka yaptım, gelme gelme, kaç ananı. Biz böyle bir... Abi niye geldin? Geliyor mu? Geliyor. Geliyor mu lan? Ananı kim geliyormuş? Ay. Gelme kız.
Lan git gelme. Gel lan gel. Göt veren gel. Şaka yaptım abi gelme, kaçamadım. Kaçamadım. Aa! Şapala vur işte şunu amına. Reklam izleyeceğim.
Sıcak havalarda kardeşimle birlikte evde kafayı yedik. Dışarıda oynamak, evde oynamak, film izlemek, onu şunu bunu yapmak her şey çok sıkıcıydı. Ne yapsak? Aa, Top Top uygulaması var Efe, gel.
Vay amına koyayım, yemin et.
Abicim bu Top Top uygulamasında dört gerçek oyuncuyla eşleşebiliyorsun.
Top top. Kop kop.
Ondan fazla popüler oyun mevcut. Gerçek zamanlı, sesli ve yazılı sohbet destekliyor. Reklamsız ve ücretsiz tamamen Efe.
Bana ne?
Daha ne olsun değil mi abi? Bakalım şimdi burada ne çiziyorum mesela ben?
Evet.
Allah Allah, bakalım sen mi kazanacaksın yakışıklı?
Yakışıklısın. Sen mi kazanacakmışsın? Devam et lan göt veren. Gel lan gel. Evet şu hızlı koşmaymış. <coughs> Amına koyayım. Çok yaşa deyin lan bana. Çok yaşayayım ki size çok video atayım. Nasıl taktik? Göt veren gel lan. Ben senin götünü alacağım. Aha en sevdiğim yer. Ananı. Aha silah. Aha Bağcılar meydan amına koyayım. Gelin lan. Neredesiniz lan? Nerede? Ananı sik. Neredesiniz lan? Ananı sik buradaymış. Aa göt veren ne oldu, gelemiyor mu? E gel hadi. Aa! Aa, koş artık. Aa, ko ee, bitti mi? Gel lan. Şaka yaptım vallahi gelme. Lan şaka yaptım vallahi şaka. Abi gelme. Lan git lan gelme. Gel lan. Aa gelme şaka yaptım. Abi vallahi abi şaka yaptım. Lan şaka yaptım. Ananı sikeyim. Öbür odaya girdim sandım. Ama oğlum bu çok korkunç. Altıma sıçıyorum. Jumpscare atıyor orospu çocuğu. Oğlum çok... Oğlum ananı si... Oğlum geç geç. <laughs> Oğlum. Biz böyle mi gördük babamızdan, elin adamına gelmiş adamızdan. Elhamdülillahu. Oğlum ben bir maç daha atarım. Sonra bitiririm maçı. Altıma sıçıyorum çünkü. Allah'tan kaçıyor yoksa altıma sıçarım vallahi.
Aa, bete bete karamela sepeti. Bu göz herhalde onun gözü. Abi gel gözünü vereyim. Aa, bunu görmemişim. Abi gel gözünü vereceğim. Oğlum sen niye göz duvarları çıksın? Gel lan. Gel gel, sen neredesin? Gel hadi gel. Erkek sen. Pardon kız lan. Herhalde aradı sırada kaç deyince çünkü geç geliyor. Aa, ona fake atacağım bakın şimdi. Bu kaç yapınca kaç deyince mi geliyor? Ben hala anlamadım ha oyunu. Aha. Şimdi donunu keseceğim bunun. Abi numara derken ne alaka? Aha göz. Osuruyor amına koyayım. Ananın şarjım az. Tamam kapa çeneni bir tak kız. Tak kız çak kız efendim abi. Nerede nerede? Nerede ki? Ananı sikeyim. İki kere döndüm ve göremedim. Harbi gözümü sik. Ee, arkadaşlar bu, burada videosunu ben yoksa gece uyuyamam. Altıma sıçarım amına koyayım.
Hey, nerd, will you be my prom partner?
Ya siktir git. Heh. Oğlum bakın.
Oh, why did you slap me?
Bir ara gösteririm belki bir sonraki videoda. Oğlum yatağımın hemen yanında ayna var. Ananı sikeyim. O ayna kapıyı gösteriyor. Yani eğer orada eğer birisi olursa beni görebiliyor ve ben de onu görebiliyorum. Oğlum ben altıma sıçarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Cici bakın. Ee, bu video e, bak bu, bu oyunun daha devam etmesini istiyorsanız like patlaması bye.